Bağdaşmayan demiş büyük şair. Değerli dostlar, bugün yarım kalan düşümüzü tamamlamak için yola çıkıyoruz. Sosyal demokrat anlayışı bu kadim şehrin her tarafına yaymak için dünyaya örnek olmuş bir ilçe yaratan, yerel yönetimler tarihine geçmiş, Türkiye'de belediyecilik deyince akla gelen ilk isimlerden biri olan Sayın Mustafa Bozbey'i Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkanı yapmak için yola çıkıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Örgütü yerel seçimlerde tarih yazmak için hazırdır, buradadır. Öyle bir mücadele vereceğiz ki zemheri ayında alnımızda ter donacak ama biz yine yeter demeyeceğiz. Evet, çok yorulacağız, çok çalışacağız. Gece gündüz çalışacağız. Ailemizi dahi yeteri kadar göremeyeceğiz. Ama bütün mücadele arkadaşlarıma söz veriyorum. Vereceğimiz mücadele boşuna olmayacaktır. 31 Mart gecesi gururla birbirimize sarılıp başardık diyeceğiz, başardık diyeceğiz. Ve o şanlı bayrağı ve o şanlı altı oklu bayrağı bu kentin sokaklarında dalgalandıracağız. Buna inanın, buna inanın. Evladı tok yatsın diye aç yatan onurlu anneler, onurlu babalar, sizin için başardık diyeceğiz. Bu şehrin fabrikalarında, tarlalarında ter döken emekçiler için başardık diyeceğiz. Marmara'nın en kirli havasını soluyup erken ölen, havası ve yeşili yok edilmiş, doğal kaynak suları yabancılara satılmış, kültürü ve sanatı elinden alınmış tüm insanlarımız için başardık diyeceğiz, başardık diyeceğiz. Fay hatları üzerindeki Bursa'yı kaderine terk eden, kentsel dönüşümü beceremeyen, ulaşımı her geçen gün daha kötü hale getiren, söz verdiği hiçbir şey yapmayan bu basiretsiz yönetimden bu kenti kurtardık diyeceğiz, kurtardık diyeceğiz. İnanın yoldaşlarım, inanın kardeşlerim, önce Bursa'da, sonra da Türkiye'de zulmün duvarlarını hep birlikte yıkacağız, hep birlikte yıkacağız. Bundan 46 yıl önce kazandığımız Bursa, 12 Eylül darbesiyle elimizden alınmış, halkın seçtiği Mustafa Eroğlu diğer illerdeki halkçı belediye başkanlarımız gibi görevden alınmıştı. Bu kadim şehri sadece 2 sene 9 ay yönetebilmiş, o kısa süre içinde dahi Bursa'mız için unutulmayacak işler yapmıştık.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi için Bursa'da tekrar iktidar olma zamanı gelmiştir. O gün de bir Mustafa vardı, kazandık. Bugün de bir Mustafa ile kazanacağız, buna inanıyorum. Sosyal demokrat anlayışın kısa sürede bu şehri ayağa kaldıracağına olan inancımız tamdır. Bu bağlamda tüm Bursalılara şunu söylemek isterim ki, çok değerli hemşerilerimiz, Sayın Mustafa Bozbey'in Bursa için hayalleri bu kenti layık olduğu yere getirecektir, göreceksiniz. Bursa'nın iyiliğini ve geleceğini düşünen herkesi bizlerle birlikte dayanışmaya ve mücadeleye davet ediyorum. Gelin, gelincik yüzlü bir Bursa'yı birlikte yaratalım. Gelin, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vatanın en kıymetli parçalarından biri dediği Bursa'yı saltanat düşkünlerin elinden kurtaralım. Gelin yurtsever bir anlayışı bu kentin her tarafına yayalım. Gelin zulmün duvarlarını hep birlikte yıkalım. Yarını güneşli güzel günlere ve 31 Mart sabahı, gecesi sabahı güneşle uyanalım diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız. Ben sözlerimi milletvekilleri arkadaşlarımıza vermek isterdim burada ama çok yoğunluk var. Bizim aşağı inmemiz gerekiyor. O yüzden milletvekillerimiz sizlere aşağıda hitap edecekler. Ben sözü 31 Mart'ta Bursa'da aydınlık güneş bir günlere uyanacak olan tüm halkımızın belediye başkanı Sayın Mustafa Bozbey'e vermek istiyorum.
Neden buradayız? Ben aday olmak, yol arkadaşlarım destek olmak, sizler de haber yapmak için mi buradasınız? Hayır. Bir umudu paylaşmak. Yıllardır kaybedilenleri hızlıca yerine koymak. Kentin yaralarını sarmak, yeni yaralar açmamak ve en önemlisi uzunca bir süredir sahipsiz kalan Bursa'mızı ve Bursalımızı sahiplenmek için buradayız. Bir aradayız. Onun için bir aradayız. Hoş geldiniz Umuda. Hoş geldiniz yok edilen gülümsemenin ve mutluluğun geri kazanılması için başlattığımız mücadelenin ilk adımına. Sevgili Sevgili il başkanım, milletvekillerim, bakanlarım, belediye başkanlarım, partimizde daha önce görev yapmış, önceki dönem il başkanlarım, ilçe başkanlarım, milletvekillerim, kadın kollarım, gençlik kollarımız ve muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri ve demokrasi uğruna Bursa için biz de varız diyen sevgili dostlar, sevgili mücadele arkadaşlarım ve sevgili basın mensupları. Gerçekten çok duyguluyum, çok duygusalım ama sizleri böyle görmek, böyle bir arada kuvvetlice görmek, sizleri yüreğimden hissetmek beni son derece etkiledi. Hepinize yüreğimden sevgi ve saygı sunuyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sayın bakanlarımın, milletvekillerimin, belediye başkanlarımın burada hep beraber olması, bizlerin yanında olması yarının Bursa'sı için, yarının yaşanabilir Bursa'sı için ne kadar anlamlı, ne kadar önemli olduğunun vurgusunu bir kez daha yapmak istiyorum. İşte hep birlikte yöneteceğiz. Hep birlikte var olacağız. Bursa'nın yeşilini tekrar hep birlikte kazanacağız. Öncelikle dün gerçekleşen deprem nedeniyle hepimize, Bursa'mıza ve bölgemize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Depremin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurgusunu yapmak istiyorum. Tabii ki can kaybının olmaması bizi mutlu eden tarafı. Ama kent olarak kent yöneticilerinin hazırlıklı olması, Bursa'yı hazırlaması gerekiyor. Onun için bir kez daha altını çizmek istiyorum. Evet, sevgili dostlar, güzel insanlar, Bursa'nın değişimini arzu edenler, biliyorsunuz 5 yıldır sahalardayım. Yaklaşık 5 yıldır. Mücadeleyi ve kent için çalışmayı hiç bırakmadım. Bu süreçte hangi kapıyı çalsak, kimlerle karşılaşsak aynı şeyleri duydum. Yazık oldu Bursa'mızın 5 yılına. Yazık oldu Bursa'mızın çocuklarına, gençlerine. Dediler ki, yarım kalan hikayeyi tamamla. Dediler ki, Bozbey gelecek, Bursa gülecek. Dediler ki, Bozbey gelince bunların hepsi düzelecek. Bu umut ve duyguları, bu güven içinde sizlerin karşısında adayım. Bursalıların adayı.
En önemlisi bu hoyrat yönetim anlayışının kente ve kentlilere kaybettirdiklerine dur demek için adayım. Çünkü güzel Bursa'mızın artık kaybedeceği bir dakikası bile yok. Sellerin yerleşim yerlerine akması değil, trafiğin akması gerek bu kentte. Deprem gerçeğiyle yaşarken kentsel dönüşüm adı altında insan hayatını tehdit eden yapılaşmanın sona ermesi gerek. Bursa artık İzmir'in, İstanbul'un, Ankara'nın gölgesinde kalmamalı. Osmanlı'nın ilk başkenti olan kıymetli şehrimiz, mevcut yönetim anlayışı sayesinde giderek taşralaşmış. Bursa'yı Bursa yapan değerlerini tek tek kaybetmiş. Evliya Çelebi'nin dediği gibi, ne diyor Evliya Çelebi? Velhasıl Bursa sudan ibarettir derken sel sularını kastetmemişti. Çeşmelerimizden akan sular güvenli mi? Barajlarımız dolu mu? Akarsularımız, göllerimiz, denizlerimiz temiz mi? Verimli mi? Kim korkusuzca içine çekebiliyor Bursa'nın havasını? Kimin yürüyüşlerine ağaç gölgeleri eşlik ediyor? Yapıların arasına sıkışmış çocuklarımız, yeşilini kaybeden kentimiz gibi güvenle yürüyebildikleri yollarda, parklara yer vermeyen sokaklarda çocukluklarını kaybediyor. Bu kente yeşilini ve çocukluğun neşesini geri vermek için adayım. Bu kent terk edilmiş. Araçlara, plansızlığa, ağaçsızlığa, düzensizliğe ve adaletsizliğe. Bu kentin insanları sahipsiz. Sporundan kültür sanatına, üretiminden tüketimine, çocuklarından gençlerine, emeklisinden beyaz yakalısına, mavi yakalısından gri yakalısına, öğrencisinden memuruna, çiftçisinden sanayicisine, taraftarından yaşlısına, sokak hayvanlarından müsilajda yüzmek zorunda kalan balığına kadar mutsuz olan bir kent Bursa.
Kadını, erkeği, yaşlısı, çocuğu, genci, kimsenin mutlu olmadığı bir kent. Yani bu kenti sahiplenen, bu kenti seven herkesin, bütün Bursalıların sahipsiz bırakıldığı bir kent. Kentimizin önce insan felsefesiyle yönetilmeye ihtiyacı var. Zaten insanların derdi başından aşkın. Herkes akşam ne yiyeceğim derdine düşmüşken bir de yönetimsel hatalar sonucu kendisini boğan bir kentte yaşamamalı. Ekonomik kaygılar çocuk yaşlara inmişken çocukların oynayacağı sokaklar, gençlerin sosyalleşeceği mekanlar ve alacağı destekler bu kentten her yerinde eşit olmalı. Omuzlarımızda bu kadar yük varken kentin yeşiliyle, mavisiyle, beyazıyla tüm olanakları yaratarak kentlinin yükünü biraz da olsa alması gerek. Bursa ve Bursalılar her şeyin en iyisine, en güzeline layık. Son 5 yılda yaşadığı gerilemeyi hepimiz görüyoruz. Hep birlikte de yaşıyoruz. Değerlerimiz bir bir kaybolurken dertlerimiz çığ gibi artıyor. Artık bu gidişe dur demek gerekiyor. Bursalıların sağlıklı, huzurlu, dirençli, adil ve güvenli bir kentte yaşayabilmesi için yola çıkıyoruz hep birlikte. İnsan öncelikli ve katılımcı bir anlayışla örnek alınan demokratik katılımcı yönetim modelimizde Bursa'mızı Bursalılarla beraber yönetmek için adayım. Sorunları da biliyorum, çözümleri de biliyorum. Uzun süredir de bu konuda gönüllerden oluşan arkadaşlarımızla birlikte projelerimizi üretiyoruz. Bursa'nın artık bu köhnemiş, bu ben bilirimci, paylaşmanın, dayanışmanın ve en önemlisi kentliye danışmanın olmadığı yönetim anlayışından kurtulması. Bizim demokratik katılım yönetim modelimizde danışarak gülümsemeye başlaması gerek. Evet, sorunları Bursalılar yaratmadı ama çözümünde birlikte çalışacağız. Bursalılara danışmadan onların istemedikleri, benimsemedikleri hiçbir projeyi, hiçbir çözüm önerisini hayata geçirmeyeceğiz. Hep beraber, hep beraber çözeceğiz, hep beraber gülümseyeceğiz.
Bursa'da yönetim anlayışı değişecek, Bursa güzelleşecek. Emekliler, köylüler, kadınlar, gençler, yaşlılar, esnafımız, sanayicimiz, öğrencimiz, çiftçimiz. En önemlisi çocuklarımız gülümseyecek, çocuklarımız. Evet, sevgili dostlar, Bursa'da değişim zamanı. Bursa'da yönetim anlayışı değişecek, sonra her şey güzelleşecek. Bursa'da yönetim anlayışı değişecek, sonra herkes gülümseyecek. Bursa'da yönetim anlayışı değişecek, sonra sokaklar çiçekleşecek. Evet, çok teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Yolumuz açık olsun. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Soru, basından soru sor.
Evet, değerli basın mensubu arkadaşlar, sorunuz varsa alalım. Yoksa Bursa'nın umudu şu anda salonlara sığmıyor. O yüzden alana ineceğiz, aşağı ineceğiz ve orada devam edeceğiz.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz.
Buyurun sırayla buyurun. Sırayla.
Değerli arkadaşlar, tabii ki deprem önemli. Özellikle de Mudanya'mıza yakın bir bölgede önce 3.8 ardından 5.1 sonra artçılarla düşmeye başladı. Ancak tabii ki bu bölgede yıllar önce yapılan bir tarihi eski olan yapılarla ilgili mutlaka bir çözüm önerilerini üretmemiz gerekiyor. Ama bunun başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere bunları yapılması gerekiyor. Büyükşehir'i öncelikli olarak ilçe belediyeleriyle koordinasyonu tam sağlayarak bunu gerçekleştirmesi gerekiyor. Aksi mümkün değil. Onun için ben tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum tekrar huzurlarınızda.
Sayın Başkan, çok kısa ben bir soru yöneltmek istiyorum. Tabii kentsel dönüşümden bahsettiniz. Dün bir deprem konusu da Ne kadar ciddi olduğunu Bursa aslında özelinde hepimize gösterdi. Ancak bir yandan da Bursa genelinde ve yine CHP'nin yönetimindeki bazı yerlerde çok ciddi ayyuka çıkmış anti iddiaları var. Büyükşehir'de de başarı için yerelde doğru kadrolarla yola çıkmak gerekiyor. Ben bu düşünceye sahibim. Nihat Başkan'a da sormak isterim. Yani adayların belirlenmesi ve kadroların oluşturulmasında nasıl bir yol haritası izlenecek açıkçası merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Evet. İlçelerimize göre değerlendirmeler yapılacak. Önümüzdeki hafta bununla ilgili çalışmalarımız olacak. Şu anda anket çalışmaları da yapılıyor ilçelerde. Bunların hepsini birlikte değerlendireceğiz ve adaylarımızı belirleyeceğiz. Evet, genel merkezden de bir heyet gelecek. Birlikte bir çalışma yapacağız.
Değerli arkadaşlar, tabii ki her parti niçin vardır? Kendi kimliğini, kendi programını, kendi tüzüğünü uygulamakla ilgili vardır. Onun için saygı duymak gerekir. Ancak ben Bursa için şunu söylemek istiyorum. Millet İttifakı olmazsa biz milletimiz ittifak yaparız. Yani bu gerçekten Bursa'nın makus talihini değiştirmek için Bursa İttifakı'nı yaparız. Çok net söylüyorum. Ki buna Bursalılar hazır. Onun için bizler daha önceki seçimde de, bundan sonraki yine yapılacak ilk seçimde de Bursalıların daha önce kime oy verip vermediğini hiç önemsemiyor. Bursalılar kime oy vereceklerini çok iyi biliyorlar önümüzdeki süreçte. Çünkü Bursa'nın kaderini oylayacaklar. Geçmiş dönemlerini irdeleyecekler. Geçmiş 5 yılını daha fazla irdeleyecekler ve ona göre sandığa gidip Bursa İttifakı'nı oluşturarak orada bir sonuç elde edecekler. Bu sonuçta göreceksiniz 31 Mart akşamı sandıklara da sahip çıkarak, herkese güvence veriyoruz burada. Sandıklara da sahip çıkarak biz orada Mustafa Bozbey'in önderliğinde Cumhuriyet Halk Partisi, yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin program ve hazırlamış olduğu belediyelerle ilgili ki bundan sonra hazırlanacak, belki sizlere de ulaşacaktır. O program çerçevesinde nasıl bir Bursa'nın olacağını o akşam bütün Bursa görecek. Yani gülümseyecek. Kim gülümseyecek? Bursalılar gülümseyecek, Bursa gülümseyecek. Biz 2019'da halkımızla kucaklaştık. Şimdi 2024'te de yine Bursalılarla yine kucaklaşacağız ve daha fazla oy alarak gerçekten Bursa'nın kötü giden makus talihini hep beraber değiştireceğiz. Çünkü Bursalılar bunu bekliyorlar, bunu istiyorlar. Onu sahada görüyoruz, alanda görüyoruz. Sağ olun.
Evet, çok değerli basın emekçileri, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Aşağı iniyoruz. Aşağıda açıklamalarımıza devam edeceğiz.
Dosyayı vereyim başkanım. Evet, şöyle.
Arkadaşlar şu anda basındaki arkadaşlar dosyamızda teslim